Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim kanalımı takip edenler biliyorlardır. Ben şöyle bir makrome kapı süsü yapmıştım. Bu süsle alakalı bana o kadar çok soru geldi ki, yani çektiğim videoda böyle çok ayrıntılı anlatmamışım. O yüzden videonun altına çok fazla soru geldi. Böyle tekrardan bir video çekmek istedim. Şu iplerimin ölçülerini vereceğim. Bu iplerimin ölçülerini vereceğim. Hepsinin tek tek ölçülerini vereceğim. Yine ipimin markasını söyleyeceğim. Kaç milim olduğunu söyleyeceğim. Bunların hepsi hakkında tekrardan bilgi vereceğim. Kapı süsü ile ilgili videomu kartlar kısmına ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz yapmak isteyenler. Burada sadece ipleri hakkında, uzunlukları hakkında, ölçüleri hakkında bilgi vereceğim. Bir de şu iplerini değiştireceğim. Ben bu ipleri böyle taktıktan sonra tarayarak açmıştım. Ama bu şekilde hiç güzel olmadı. Ben de beğenmedim böyle olmasını. Bunları çıkartacağım. Açılmamış bir şekilde ekleyeceğim. Şöyle göstereyim size de. Bakın böyle oldu. Yani bunlar böyle kocaman kocaman toplanıyorlar. Hiç hoşuma gitmedi böyle olması. O yüzden bunları çıkartacağım. Bunlar yerine açılmamış ip ekleyeceğim. Bunların boyunu da yine size vereceğim. Bunlardan da ayrıyetten gökkuşağı yapacağım daha sonraki videomda. Beni takip ederseniz oradan zaten görürsünüz. Şu yaprakların yapımını soranlar olmuş. Bunların yapımıyla alakalı da bir video çekeceğim yakın bir zamanda. Hatta bunların altına böyle yapışkan telalar var ya, onlardan koyup daha böyle şekilli durmasını sağlayacağım. Öyle bir videom da en kısa zamanda gelecek. Şimdi öncelikle ipimin markasını, kalınlığını vererek başlayayım. İpim şöyle büklüm tarama ip diye geçiyor. Yakından göstereyim. İpimin markasını soranlar çok oldu. Milimini soranlar oldu. Milimin üzerini karalamışlar ama şurada yazıyor bakın. Ama okumaya çalıştım ve dört milim yazıyor. Yani ipim dört milimlik büklüm tarama ip. iki yüz elli gramlık yetmiş beş metre bir ip ve dört milim. Tekrar markasını söyleyeyim. Büklüm tarama ip arkadaşlar. O videomun altında ipimle ilgili aşırı derecede yorum aldım. O yüzden şimdi size söylüyorum. Teker teker ayrıntılı bir şekilde söyledim. İpim bu şekilde. Bir de ne kadar ip gidiyor diye sormuştunuz. Ben böyle iki tane beyaz ip almıştım. Gördüğünüz gibi bu hala duruyor yani. Çok da fazla gitmedi. Buraya kullandım. Bu kadarı da duruyor. Şöyle yakından da göstereyim. İpimin kalınlığını da yakından göstereyim. Şöyle dört milimlik. Ama kalınlığı size kalmış. Yani siz üç milimle de yapabilirsiniz. beş milimle de yapabilirsiniz. Yani siz nasıl istiyorsanız öyle yapın. Bunun kalınlığı dört milim. Ve bir yumak yeterli geliyor. Hatta gördüğünüz gibi artıyor. Şimdi hemen ölçüleri de vereyim. Şuradan bir tanesini çıkarayım.
Çıkarması da zor biraz taradığım için. Tamamdır. Bu uzun ipim bu şekilde, yani kapı süsümün uzun kısmı. Hemen bunu ölçüyorum. Bu şekilde bir mezura yardımıyla. Uzun ipim yüz santim. Uzun iplerimi yüz santim olarak kesmişim. Bu şekilde ikiye katladığım zaman boyutunu da görüyorsunuz zaten. yüz santim arkadaşlar uzun iplerim. Hemen kısa iplerimi de bir tanesini çıkartarak ölçeceğim. Sonra tekrar takarız. Bu da kısa ipim. Bunu da ölçeyim. Bu da yirmi santim. Kısa iplerim yirmi santim, uzun iplerim yüz santim arkadaşlar. Hemen bunu çıkartmışken takmayı da göstereyim size. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Ortadan ikiye katlıyorsunuz. Sonra bunu böyle alttan geçiriyorsunuz. Alttan geçirdikten sonra burada bakın bir yuvarlak oluşuyor. Diğer iki kenarı bunun tam ortasından geçiriyorsunuz. Ve çekiyorsunuz. Bu şekilde. Çok kolay. Bu yirmi santimlik olan iplerden bu şekilde etrafını dönecek kadar yapıyorsunuz. Takması da böyle, yani çok kolay yapması. yirmi santim kesiyorsunuz. Böyle etrafını bu şekilde taka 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 dolduruyorsunuz. Uzun ipleri de yine o şekilde dolduruyorsunuz. Hemen uzun iplerimi çıkartayım. Çünkü yerine yenilerini yapacağım. Bir de bu yaprakları buraya nasıl taktığımı soran olmuştu. Bu yaprakları da yine beyaz ipleri taktığım mantıkla taktım. Aynı yani. Şu az önce gösterdiğim ipi taktığım gibi taktım. Bu uzun iplerimi hemen çıkartacağım. Bunlar böyle çok birbirlerine dolandılar. Sevmedim böyle olmasını. Hemen hızlıca bunları çıkartayım. Daha sonra dediğim gibi bunlardan gökkuşağı yapacağız sizinle birlikte. Yani ipleri ziyan etmeyeceğiz. İsimli kapı süsü videom çok izlendi.
Bayağı izleyen oldu. Hatta bana soranlar oldu. Bu kasnağı nereden aldığımı soranlar da çok olmuştu. Şu anda bu alta, şuraya bu kasnağı nereden aldığımı ekliyorum Instagram sayfasına. Oradan temin edebilirsiniz. Yine o Instagram sayfasından şöyle bir gökkuşağı aparatı da almıştım. Bu bu şekilde tahta bir aparat. Üst üste takıldığında gökkuşağı oluyor. Bunu da takmamıştım o zaman. Şimdi silikonla bunu da yapıştırıp kapı süsümün üzerine ekleme yapacağım. Normalde bu kapı süsümü gökkuşağı olmadan yapmıştım. Ama gözüme çok zayıf gözüktü. O yüzden o gökkuşağını bunun üzerine eklemek istedim. Bence daha güzel duracaktır. Hep birlikte göreceğiz. Bunları bir çıkartıp hemen geliyorum. Bakın böyle uzun iplerimi yüz santimden tekrardan kestim. Şimdi nasıl takıldığını göstereceğim size. Uzun ipler de bu şekilde takılıyor. Kısa ipler de bu şekilde takılıyor. Sadece bunu yapıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Böyle etrafını bu şekilde dönüyorsunuz. Uzun iplerimi tekrar söylüyorum yüz santim. Kısa iplerim de yirmi santim. Bu şekilde takarak bütün kasnağın etrafını dönüyorsunuz. Tam böyle ortasından şu şekilde ikiye ayırıyorsunuz. Bu ipinizin iki kenarlı kısmını kasnağınızın altından geçiriyorsunuz. Daha sonra bu ortası boş olan kısmın içine koyuyorsunuz. Sonrasında da bu şekilde çekiyorsunuz. İyice çekiyorsunuz ve oluyor. Uzun iplerimi bu şekilde takıyorum. Kısa iplerimi de bu şekilde takıyorum. Sadece bu kadar. Yapması çok kolay. Ortadan ikiye katlıyorum. İki kenarlı olan kısmı alttan geçiriyorum. Sonra bu boşluğun içerisine takıyorum ve çekiyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay. Bir tane daha yapacağım. Bakın, sizce de daha güzel olmadı mı böyle? Az önce böyle kargacık kurgacık duruyordu. Bence böyle olması daha güzel oldu. Bir de yaprakları nasıl taktığım sorulmuştu. Hemen size onları da göstermek istiyorum. Yine aynı mantıkla takıyoruz. Şöyle alttan geçiriyorum ve yaprağı içerisinden geçiriyorum.
Bu şekilde takıyorum. Zaten üzerine gökkuşağı yapıştıracağım için nasıl taktığımın pek de bir önemi yok. Takın yeter yani. <laughs> Hemen bunu da takıyorum. Mesela ben bunu yaparken kesmiştim yanlışlıkla. Bunu da bağlayarak takıyorum. Yapraklarımı da taktım. Böyle. Şimdi üzerine şuraya gökkuşağımı da yapıştıracağım. Öncelikle gökkuşağımı birbirine yapıştırmam gerekiyor. Şöyle ben bu renkleri kullanarak bir gökkuşağı yaptım. Ben öncesinde Japon yapıştırıcısıyla yapmıştım. Ama Japon yapıştırıcısıyla tutmadı. Şimdi sıcak silikonla yapıştıracağım. Sizinle birlikte yapıştıralım hemen. Bu gökkuşağı aparatları bence çok güzel oluyor. Hemen yapılıyor. Ben bu kasnağımı aldığım sayfadan almıştım gökkuşağı aparatımı da. Oradan temin edebilirsiniz. Sayfamı tekrardan şu alta etiketliyorum. Böyle belli bölgelere silikonumu sıkıyorum. Ve böyle birazcık sıkıyorum yapışması için. Gökkuşağım da hazır. Şöyle göstereyim. Renkleri falan bence çok güzel oldu. Böyle kapı süsümü ayarladım. İyice elimle düzelttim. Tekrardan bir düzelteyim. Çünkü gökkuşağımı üzerine yapıştıracağım. O yüzden altının düzgün olmasını istiyorum. Herhangi bir yamukluk olmasın. Şu anda altı gayet düzgün. Şu şekilde gökkuşağımı üzerine yapıştıracağım. Şimdi hemen silikonlarımı sıkıyorum. Sonrasında da gökkuşağımı yapıştırıyorum. Tamamdır. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Daha sonrasında da kapımın üzerine asacağım. Kapımın üzerine astığımda tekrardan sizlere de gösteririm. Bence böyle çok daha güzel oldu. Eminim siz de daha çok beğeneceksinizdir. Kapımın üzerine astığımda tekrardan video açıp göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Bakın bu şekilde oldu. Bence böyle daha güzel oldu. Şurasını açmadan yaptım. Daha böyle fark etti. Benim daha çok hoşuma gitti. Gökkuşağım da bence daha çok yakıştı. Diğer türlü biraz sade duruyordu. Pek hoşuma gitmemişti ama böyle çok güzel durdu. Yaprakları da çok güzel durdu. Diğer videomu kartlara ekleyeceğim. Yapılış videosunu. Oradan izleyebilirsiniz. Zaten bu videomda da kısaca bahsettim yapılışından. Yani çok zor bir şey değil. Aldığım sayfayı da etiketledim zaten. Oradan bakabilirsiniz kasnağa. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.